Hocam İstanbul'da Fenerbahçe Antalyaspor karşılaşması öncesinde kadro derinliği ve işte transfer şampiyonluğu bakımından Fenerbahçe'nin Antalyaspor'a çok ağır bastığı yani bir gerçek idi. Antalyaspor da sezona çok parlak bir başlangıç yapmış değildi açıkçası. Ve dolayısıyla Fenerbahçe maçın ağır favorisiydi. Fakat Antalyaspor rakibini bir hayli zorladı. 31. dakikada attığı golle 1-0 öne geçti. Fenerbahçe güçlükle devrenin son dakikalarında beraberliği yakaladı. Sonra öne geçti ama Antalyaspor pes etmedi, berabere getirdi. Skoru 2-2 yaptı ve sonraki dakikalarda dirençli oyununa rağmen Fenerbahçe biraz toparlanınca, Szymański de tabii sahne alınca Fenerbahçe Antalyaspor'u güç de olsa 3-2 mağlup etti. Nuri Şahin'in takımının cesur oyunu haftaya tabii damgasını vuran faktörlerden bir tanesiydi ama Fenerbahçe sizin de hani programın başında söylediğiniz gibi biraz rakibini ya nasıl olsa yeneriz biz bunları havasıyla çıktı da onun için mi bu hale geldi bilemiyorum. Bir de karşılaşmanın çok erken dakikalarında Cengiz Ünder'in adele sakatlığı da çok tartışıldı hocam.
Evet.
Ben Tadic'te yine bir son haftalarda bir düşüş görüyorum. Bilmiyorum katılır mısın? Benim genel değerlendirmelerim bunlar. Siz nasıl bir Fenerbahçe ve Antalyaspor izlediniz hocam?
Hocam yani biz de burada acizane yorum yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gördüklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu arada da diğer yorumcu meslektaş diyelim. Hadi onlara da biz, benim mesleğim değil ama meslektaş diğer arkadaşları seyrederken de hayretler içerisinde kalıyorum. Hocam çok küçümsüyorlar. Yani bakıyorum, yani isim de verelim. Yani Rıdvan Dilmen sürekli diyor ki işte üstteki iki takım, üç takım veya Beşiktaş işte çok koptular. Her maçı rahatlıkla kazanırlar. Yani böyle kazanılan maçları böyle küçümsüyorlar, şey yapıyorlar, önemsemiyorlar. Her maçı kazanır havasını yaratmaya çalışıyorlar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş için. Bu doğru değil hocam. Her maç zor ligde. Yani bugün bunu gördük, bu hafta gördük. Yani çok net canlı gördük yani. Antalya takımı, ben yıllardır Fenerbahçe maçlarını, Beşiktaş, Trabzon maçlarını, Galatasaray maçlarını seyrettim. Yıllardır bir Anadolu takımı diyeceğim ben. Bir Anadolu takımının gelip de bir üç büyüklerden bir takımı bu kadar zor duruma düşürdüğünü ilk defa gördüm. Bilhassa 70 dakika bir de önde pres yaparak hocam. Yani zor duruma düşürürsün, şöyle yaparsın, bir tuzak yaparsın, ikinci bölgede, birinci bölgede beklersin, iyi sıkışırsın, iyi yardımlaşırsın, kazandığın toplarla iyi çıkarsın, süratli oyuncularını da iyi kullanarak skor yaparsın. Bu böyle değil. Bu Fenerbahçe'yi oynatmadan baskı yaparak, önde baskı yaparak bir futbol mantalitesiyle oynanan bir oyun bu. Böyle oynadı Antalya takımı yani.
Ben yıllardır böyle büyük takımlara karşı böyle bir oyunu ilk defa gördüm. Tebrik etmek lazım. Nuri Şahin gerçekten taş gibi bir takım yaratmış hocam. Yani hiçbir zaman maç 70 dakika maç boyunca o ki taraftar da yani 50 bin kişilik bir taraftar topluluğu ve geçen seneler yani 2-3 sene evvelsi taraftar topluluğu da yok sahada. Yani protesto eden bir yapısı vardı Fenerbahçe taraftarının bu 1-2 yıl içerisinde. Bu sene tamamen destek veren, gol yese de takımını sonuna kadar destekleyen, elinden geleni yapan, sahaya etki eden bir taraftar topluluğa karşı Antalya'nın bu oyunu gerçekten alkışa değer bir oyun oynadı. 70 dakikaya kadar bu oyunu sürdürebildi. Tabii yani bir yere kadar hocam önde baskıyla 90 dakikayı ki uzatmalarla 100 dakikayı tamamlamak o kadar da kolay değil. O maçı öyle tamamlayabilmen için işte bir iki farklı öne geçmen gerekiyor. Çünkü karşıda topa vuran, her an pozisyona giren rakip oyuncular var, tecrübeli oyuncular var. İşte Antalya takımı o ikinci gol kırılma anıydı aslında. Antalya'nın kaçırdığı bir pozisyon var maçın ilk yarısında, o kafa pozisyonu. Onu atabilseydi bugün belki farklı şeylerden konuşuyor olabilirdik. Ben Saric'te Buksa'yı çok beğendim. Yani Saric Bosna Hersekli bir oyuncu. Gerçekten bence sahanın yıldızıydı. Nereden bulmuşlar, nasıl bulmuşlar, getirmişler. Yani orada bu işi yapan arkadaşları tebrik etmek lazım. Gerçekten basmadık yer bırakmadı. Teknik kapasitesi çok çok yüksek bir oyuncu ve Fenerbahçe'ye karşı müthiş bir futbol oynadı. Buksa'da attığı iki golle klasını gösterdi. Hocam bu Antalya çok can yakar. Yani Antalya takımı gerçekten bu oyunlarını sürdürebilirse, bu konsantrasyonunu sürdürebilirse Antalya takımı bu sene ligde öyle kolay kolay yenilmez yani. Tabii futbol bu, yenilebiliyorsun işte, bir hata yapıyorsun. Ki hoş, bu Antalya takımı 5. maçında 2. mağlubiyetini almış ve galibiyeti yok. Hocam tabii bunun 5 maçtan 3 beraberlik 2 mağlubiyet almış. Tabii transferin son günlerinde yapılan 1-2 oyuncu takviyesiyle takım yeni oluştu. Bundan sonra Antalya takımı bence ligde çok çok iyi pozisyona gelebilir. Bu maçta bize onu gösterdi. Tabii Fenerbahçe takımı, hocam Fenerbahçe takımında da İsmail Hoca, sen biraz evvel bahsettin. İsmail Hoca bence biraz evvel hani programa girişimizde rakibi küçümsemeyeceğiz de hiçbir zaman Rakip ne olursa olsun, bir kişi de eksik olsa, önemli oyuncuları da olmasa, senin çok kaliteli bir takım da olsan her zaman rakibi ciddiye alman gerekir sohbetiyle girmiştik programa. Biraz İsmail Hoca bence Zajc'ı 6 numara oynatarak, ki bu da hocam sen şimdi Zajc'ı 6 numara oynattığın zaman ofansif bir yapı kurmuş oluyorsun. Fred'i de yanına alıp çift ön libero oynadığın zaman bu oyuncuya da yansır. Ya bizim teknik direktörümüz de sanki rakibi biraz hafife mi aldı hissine uyanır ki bu doğru bir uygulama değil ve bu Zajc'ı 6 numara oynatmakla bence yediği 2 golde 2 gole davetiye çıkar. Birinci golde Buska'nın götürdüğü topta karşılayacak bir 6 numarası yoktu. Orada bir 6 numara olsa stoperlerden evvel o pozisyonu kapatabilirdi. İkinci golde de Zajc'ın yaptığı bir pas hatasıyla rakibin attığı bir ikinci golü de görmüş olduk. O açıdan orada en azından bence Hakan Mert'i sakatlığı yoksa tercih edebilirdi veya Djiku'yu orada güçlü bir hocam 6 numaraya ihtiyaç var. Yani orada İsmail'in işte geçen haftaki gördüğü lüzumsuz kırmızı kart bu hafta bütün takımın oyununu etkiledi ve ilk yarıda berbat oynayan bir Fenerbahçe gördük hocam. Kaleye gidemeyen, pas yapamayan, geriden oyunu kuramayan ve rakibi karşılayamayan, geçişlerde rakibe çok müsaade eden bir Fenerbahçe takımı gördük.
Evet.
Yani maçın ilk yarısının 1-1 bitmesi Fenerbahçe açısından bir şanstı. İşte o devre biterken atılan gol Fenerbahçe'yi maça döndürdü. Hep böyle gitmeyecekti zaten ve hep böyle gitmedi ve ikinci yarı normal kendi oyununa dönerek, ki ikinci yarı oynadığı ben oyunu çok beğendim. Pozisyonun üstüne pozisyona girdi ve rakibi daha önde karşıladı, önde baskı yaptı. Gerçek oyununa döndü. Hocam bence haftanın en güzel maçı oldu bana sorarsan. Yani hem heyecan açısından, hem mücadele açısından, hem pozisyonlar açısından bence haftanın en iyi maçı oldu. Bunu da yaratan Antalyaspor'du. Tabii burada Dzeko'ya da bir paragraf açmak lazım. 37 yaşında bir oyuncu bugün çıkıyor, maçı tek başına alıyor hocam. Bana sorsan yıldızlama yap desen 3 yıldız 4 yıldız vereceğim tek oyuncu Dzeko. Attı, attırdı, geldi savunmaya yardım etti. Orta alanda oyun kurmaya çalıştı. O topu kanatlara açtı. Yani futbolun yaşının olmadığını bize burada gösterdi. Tabii Cengiz'in sakatlığından bahsettin. Hocam beklenen sakatlık.
Yani ben Cengiz'in sakatlanacağını bekliyordum. Nasıl, niye bekliyordun dersen, yani milli maçlarda da gördük, oynadığı maçlarda da gördük. Hocam sezon başı hiç hazırlanmamış. Ya bir oyuncu, senin mesleğin bu kardeşim. Nasıl hazırlanmazsın ya? İşin bu. Hazırlanacaksın. Ve transfer yaptın. Yani transfer yapmasan da oynayacağın takımda en iyi performansı göstermen için fit olman lazım. Hazır olman lazım. Cengiz'in de oynadığı maçlarda depar açısından problem yaşadığını, dönüşlerde problem yaşadığını, adam eksiltirken problem yaşadığını gördük. Bundan evvel oynadığı milli maç olsun, Fenerbahçe maçları olsun. Ve maçın 3. dakikasında tabii bir deparda, bir dönüşte adalesinin attığını gördük. Futbolda bunlar oluyor ama hocam şimdi 15 milyon euro bonservis bedeli ödenmiş bir oyuncusun sen. En iyisini vermek mecburiyetindesin. En iyi bakımı yapmak mecburiyetindesin. Bu takıma faydalı olabilmen için. Cengiz'in biraz böyle kendine bakmadığını ve konsantre olamadığını ve o nedenle de ben sakatlık yaşadığını düşünüyorum. Senle 2-3 hafta evvel bir programda Fenerbahçe takımının İrfan Can'ı pamuklara sarması gerekir diye ben bir söz söylemiştim hatırlıyorsan.
Evet. Evet demiştim.
İrfan Can Kahveci hocam Fenerbahçe'nin en iyi yerli oyuncusu. Yani taraftar gerçi şimdi hakkını veriyor. Ha şurada şu da var. İrfan Can da bence bu sene Fenerbahçe'ye geldiğinden beri bu sene en mücadeleci oyununu oynuyor. Demek ki taraftar da bunu görüyor hocam be. Yani protesto etti, tamam doğru değil. Yani maç oynanırken oyuncu protesto edilmez. Ama İrfan Can bugün bakıyorum istatistiklerde bugün dinlerken duydum. En çok ikili mücadele kazanan oyuncusu takımın. Hocam İrfan Can Kahveci takımın en çok ikili mücadele kazanan oyuncusuysa vay o Fenerbahçe'nin haline bana göre. İrfan Can için iyi bir şey yok ama öbür oyuncular da şapkayı öne koyup düşünmeleri gerekiyor.
Ya.
Yani fizikman düşük bir oyuncunun en çok ikili mücadele kazanması takımın da rakip takıma esir olması anlamına gelir. O açıdan bunları İsmail Hoca'nın mutlaka çözmesi gerekir. Tabii kanatlarda oynayan Ferdi ile Osayi istenen çıkışları yapamadı. Ferdi sakatlıktan geldiği için normaldir hocam. Sakatlıktan geldi. Adele sakatlığından sonra oynadığın ilk maçta istediğin tempoyu bulamazsın. Ferdi de bana göre bunu yaşadı. Tabii Livakovic geldi. O da yılın transferi muamelesi yapılan, yıllardır kaleci sorunu yaşayan bir takımın yeni bir kaleciyle bu sene lige başlaması Fenerbahçe açısından, Fenerbahçe taraftarı açısından sevindirici bir şeydi. Goller için yani birinci golde belki bir açı kapatabilir miydi diye düşünüyorum ama Livakovic'in de güvenli bir kaleci olduğunu, henüz bir uyum sorunu yaşadığını, bu uyum sorununu aşarsa Fenerbahçe'nin kale sorunu olmayacağını bize gösteren bir maç oldu açıkçası. Fenerbahçe'nin bu sene en büyük farkı ne biliyor musun hocam? Kötü oynadığı maçı kazanıyor.
Ha, evet. O da tecrübeyle ilgili galiba biraz.
Tabii. Tecrübeli oyuncular. Tabii Tadic formsuz ama hocam top tutuyor. Top tutması ne anlama geliyor ön tarafta? Orta sahanın savunmanın rahatlaması anlamına geliyor ve enteresan sağ görüşü var Tadic'te. Kötü de oynasa zaman zaman attığı enteresan paslarla takımı pozisyona sokuyor ve bunu değerlendirecek oyuncular var ki Szymański de bunlardan biri. Çok önemli bir oyuncu. Fizikman biraz düşük kalitede olsa da rakip alanda oynanan oyunlarda topa sahip olduğu zaman her an ters vuruşlar yapıp gol vuruşları yapabilen, gol kabiliyeti olabilen bir oyuncu. Ve Szymański bu sene Fenerbahçe'nin en önemli kozu olacak. Yalnız Fenerbahçe kadro yapılanmasında ya bir orta saha yoğunluğu var. Çok adam var, hiç adam yok Fenerbahçe'de. Yani çok adam var, 10-15 tane adam var ama onları böyle sakatlıkta böyle cezalılarda yerine oynatacak adamları net şekilde bulamıyor. Yani oynayan oyuncular, yani 8 numarada bir yoğunluk var. İşte 10 numarada bir yoğunluk var. 6 numarada bir sıkıntı var. O bu sıkıntı da yaşanınca transfer de yapılmadı. Transfer yapılmayınca burada da iş İsmail Hoca'ya düşüyor hocam. Burada orayı çözecek en doğru adamı bulacak teknik direktör İsmail Hoca. Burada ben İrfan Can için bir şeyler söylemiştim. İrfan Can Kahveci için taraftara. Burada taraftara Mert Hakan için de bir şeyler söylüyorum. Mert Hakan'a da sahip çıksın hocam. Mert Hakan'a da ihtiyacı olacak bu takımın. Mert Hakan da hem Türk statüsünde oynaması hem de orta alanda oynaması Fenerbahçe takımı için bence önemli. O açıdan Mert Hakan'ın mutlaka İsmail'e, Fred'e alternatif olacak bir oyuncu olduğunu görüp taraftarın ona mutlaka destek vermesi gerekiyor. Tabii Kent şeyi var, son bölümde girdi. Kent de önemli bir oyuncu. Kent'in de ilerleyen haftalarda ben takıma katkı vereceğini, işte Cengiz'in bu sakatlığından sonra kanatta top taşıyan bir oyuncu olduğu için takıma büyük yarar sağlayabileceğini, adam eksilten, şut atabilen, penaltı alabilecek bir oyuncu Kent. O açıdan İsmail Kartal'ın Kent'i de bir kenara atmaması gerekiyor. Bir farkı da Fenerbahçe'nin taraftarı bu sene lige dönmüş gözüküyor.
Evet. Hocam bu Türk oyuncu deyip de geçmemek lazım. Bu gerçekten önemli. Şeye bakın, Antalyaspor'un kadrosuna bakın.
Tabii.
Sahaya çıkan 11'de yanılmıyorsam 6 tane Türk oyuncu var. Yani işte 3 oyuncu şartı falan diyorsunuz.
Evet. 5 tane.
Geri dörtlü olduğu gibi kaleci hariç geri dörtlü Güray, Ömer Toprak, Veysel Sarı, Bünyamin Balcı gibi yerliden kurulu bir geri dörtlü.
Bünyamin.
Oturmuş da bir geri dörtlü, işte aksamıyor. İşte
Evet.
Erdoğan Yeşilyurt var, işte bu 6 tane şeyden yerli oyuncuyla sahaya çıktı ve
5 tane çıkmış hocam. 5 tane. 5 yerli oyuncu gözüküyor.
Erdal Rakip de var.
Benim gibi.
Erdal Rakip, Erdoğan Yeşilyurt, 4 tane de savunmada
Ha, Erdal Rakip de var. Doğru doğru. 6 tane. Evet, bravo. Bravo.
6 tane yerli oyuncu var ve Nuri Şahin 6 tane yerli oyuncu ki bu oyuncular hani baktığın zaman Ömer Toprak daha önce bir milli takım görmüşlüğü var. Diğerleri çok öyle bir hani şey de değil. Hani evet bu ligin oyuncuları ama hani böyle şeylerin peşinde koştuğu, böyle Süper Lig takımlarının peşinde koştuğu tipte oyuncular da değil. Yani buna rağmen bu kadroyla karşında yıldızlar topluluğu olan Dzeko'suyla, Tadic'iyle, Cengiz Ünder'iyle, işte Livakovic'iyle bir yıldızlar topluluğu olan Fredi'yle Fenerbahçe karşısında Antalyaspor'un oynadığı oyunu gerçekten alkışlamak lazım.
Hocam şöyle bir şey de var. Ben biraz evvel Trabzon maçında da söyledim onu. Milli maç dönüşleri zordur. Diyeceksin ki rakip de milli. Hocam yani Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlarda 15-16 oyuncu milli takımlara gidiyor ve maçı mesela pazar oynuyorsun. Perşembe dönem var, cuma dönem var. Ama öbür takımlar hafta boyunca sana çalışıyor. Seni çalışıyor.
Evet.
Ve o hafta boyunca yaptığı çalışmalarla senin maçını bir hafta evvelden yaşamaya başlıyor. İşte bu milli maç arası diğer takımlara bir avantaj sağlıyor.
Tabii şimdi Avrupa Kupası trafiği de artacak. Avrupa Kupası trafiği şimdiye kadar yok muydu? Vardı ama oynadıkları takımların şeyi de artıyor. Yani artık mesela Galatasaray direkt Şampiyonlar Ligi gruplarında oynuyor.
Tabii tabii kalitesi de artıyor hocam.
Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın oynayacağı rakipler de öyle şeyler. Direkt artık grup maçları oynuyorlar. Belli standartta rakiplerle oynayacaklar. Bu takımlar hep yorgun gelecekler. Şimdi bu şeylere Avrupa Kupası
Hocam o yorgunluk önemli değil o. O önemli. Ben ondan bahsetmedim. Benim söylediğim sen kendi takımda orada o yorgunluk yaratmaz. Yani antrenman yapacağına takım halinde maç yaparsın. Beraber oynarsın. Beraber çalışırsın. Milli maçta takımdan kopuyorsun.
Yani milli kamp, bütün oyuncular milli takım kamplarına gidiyor.
Evet.
Senin teknik direktörünün elinde 10-12 tane oyuncu kalıyor. Ama bu Avrupa maçları öyle değil. Sen şimdi lig maçından çıkıyorsun. Avrupa maçına gene takım halinde hazırlanıyorsun. O bir sorun yaratmaz.
Doğru ama tabii şey var, netice itibariyle maçlar da zorlaşıyor tabii yani.
Tabii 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 hocam. Yani şimdi eleme maçlarına benzemez grupta oynayacağım maçlar.
Doğru. Evet. Evet hocam, var mı ilave edeceğim bir şey Fenerbahçe Antalya?
İlave edeceğim kısa bir şey var. Bakao mesela bence takımın iyi oyuncularından biri ama 2 golde hata yaptı. Bence daha büyük hatayı atılmak için elinden geleni yaptı. Yani sarı kartı varken her pozisyonda hakemin yanına gidip zaman zaman böyle sanki fiziki müdahaleye yeltenir şekilde hareketler yaptığını gördük. Bu doğru değil. Zaten zorlu maçlar oynuyorsun. Bir de stoper eksikliği yaşarsa takıma zarar verir. Dikkat etmesi lazım. Türkiye Ligi öyle basit bir lig değil hocam. Dışarıdan gelip senin böyle kafana göre davranabileceğin bir lig değil Türkiye Süper Ligi.
Evet, evet, kesinlikle haklısınız. Hocam değerlendirmenin için teşekkür ediyorum. Fenerbahçe ve tabii ki Antalyaspor taraftarı izleyicilerimize de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz efendim.